Ben Galatasaray tarafında aslında ilk 11'in şu şekilde belirleyici olacağını düşünüyorum. Okan Hoca'nın sahada Göztepe'nin fizikselliğine karşı koyacak fiziksel bir ilk 11 mi, yoksa kendi evinde vermiş olduğu ve lider olmanın da vermiş olduğu avantajla birlikte teknik bir kadro seçeceği mi? Ben Burak olarak teknik bir kadro seçeceğini düşünüyorum. Çünkü Göztepe'nin oyun kurulumu ile ilgili çok fazla bir ihtiyacı olmadığını, Galatasaray'ın çok koşmasını gerektirecek, çok efor sarf ettirmesini gerektirecek bir oyun olmayacağını, daha çok kendi yarı alanlarında fiziksel mücadeleye girecekleri için orayı teknik kadroyla kotarabileceklerini düşünüyorum. O yüzden ilk 11 beklentim şu şekilde. Kalede Uğurcan değişmeyecek. Sağ bekte Roland Sallai, yanında Davinson Sanchez, sol stoperde Abdülkerim, sol bekte Eren tercihi bekliyorum. Öndeki ikili olarak da Torreira'nın yanında Gabriel Sara'yı bekliyorum. Önlerinde İlkay Gündoğan, sağ tarafta Yunus Akgün'ü bekliyorum. Çünkü Şampiyonlar Ligi maçında beklentim Leroy Sané'nin oynaması. O yüzden Yunus'a burada ilk 11'de fırsat verecektir. Sol tarafta Barış Alper, ileride de bence zorunlu olarak Icardi oynatacaktır. Çünkü Okan Hoca'nın yönetmesi gereken içeride de bir güç savaşı var. Osimhen'in de Bodo maçında büyük bir ihtimalle ilk 11 çıkacağını düşünecek olursak Icardi'yi bizim maçta ilk 11'de başlatma imkanı yüksek diye düşünüyorum.